Merhaba sevgili öğrenciler. 6 Haziran'da yapılacak LGS sınavı yaklaştı. Bunun için sizlere LGS'ye girmeden önce bilmeniz gereken önemli konuları hatırlatmak için böyle bir video çekme gereği duyduk. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Yapmanız gerekenlerden ilki, mümkünse bir hafta öncesinden yemek yeme düzeninize dikkat etmeye başlamanız gerekiyor. Aksi halde sınav zamanı rahatsızlanma ihtimaliniz olabilir. Kahvaltı saatini sınav saatine uygun şekilde ayarlamaya gayret edin. Aksi halde yine dediğim gibi sınavda yediğiniz şeyler sizleri rahatsız etme ihtimali yüksek. Bir hafta öncesinden uyku alışkanlığınızı sınav saatine göre ayarlamaya çalışın, ayarlamaya başlayın. Aksi halde uykusuz şekilde sınava gitme ihtimaliniz var. Bu da sınavınızın kötü geçmesine sebep olabilir. Sınavdan önce sınav salonunun olduğu ortamda gürültü olabileceğini de düşünüp gürültülü ortamda da birkaç tane deneme çözün. Olur ya, öyle bir aksilikle karşılaşırsanız ters köşe olmayınız. Bir hafta öncesinden takı, kol saati takma alışkanlığınız varsa bunları bırakın. Çünkü sınavda bunları takamazsınız. Bunlar sınavda yasak olan şeylerden arkadaşlar. Sınava birkaç gün kala sınavda giyeceğiniz kıyafetleri ayarlayın. Kendinizi rahat ettirecek, rahat hissettirecek kıyafetler seçmeye özen gösterin. Sınavda yanınızda götüreceğiniz eşyalarınızı, kimlik, kalem, silgi, kalem tıraş vesaireyi akşamdan hazırlayarak görünür bir yere koyun ki sabahleyin bulmaya kalktığınız zaman rahatça bulun. Kendinizi strese sokmayınız. Bandajı çıkarılmış şeffaf şişede su götürebileceğinizi unutmayın. Çünkü orada sınav stresiyle susama ihtimaliniz mevcut. Suyunuzu masanın üzerine değil, yan sandalyeye veya yere koyun. Olur ya, kazara çarparsınız vesaire. Sınav kağıdınızın, sınav evrağınızın üstüne dökülmesin. Sınav gününde kantinlerin kapalı olacağını unutmayınız. Bunun için kendi yiyecek içeceğiniz varsa onları götürmeye gayret edebilirsiniz. Sınava siyah yumuşak uçlu iki tane kalem, kurşun kalem götürün ve hazneli kalem tıraş bulundurun. Bu sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Kimliğinizi yanınıza almayı unutmayınız. Bu çok çok önemli. Sınav giriş belgenizi zaten okul idaresi sıranızın üzerine koyacaktır. Sınav salon ve numaranızı sınavdan önce o okuldan, e-okuldan mutlaka öğrenin. Her sınıfta 20 öğrenci olacak. Her sırada da bir öğrenci oturacak. Bu konuda sıkıntı yok zaten. Sınav başladığında maskelerinizi çıkartabilirsiniz. Zaten havalar sıcak oluyor genelde. Maskeleri çıkartıp daha rahat şekilde sınav çözebilirsiniz. Sıranız eğer sallanıyorsa sınav başlamadan önce önleminizi alınız. Sınav görevlilerine bu konu hakkında bilgi veriniz ki gerekiyorsa sıranız değiştirilsin.
Optiği kesinlikle ama kesinlikle işaretlemeyin. Bu sınavınızın iptal olmasına sebep olabilir. Müsvedde olarak sınav kitapçığını kullanabilirsiniz. Sınav salonuna girişte cep telefonu, elektronik cihaz, cetvel, takı vesaire bulunduramazsınız. Bu sınavınızın geçersiz sayılmasına sebep olur arkadaşlar. Sınavdan önce tuvalet ihtiyacınızı giderin. Sınav başladıktan sonra zorunlu haller dışında asla izin verilmez. Bu zorunlu hallerde doktor raporuyla lavabo ihtiyacı, işte böbreklerinde sıkıntı olabilir, lavaboya gitmesi gereklidir diye bir belge varsa öyle gidebilir ancak. Sınav başlamadan en az 30 dakika önce okul binasında bulunun. Sınav başladıktan 15 dakika sonra gelen öğrenciler sınava alınmayacaktır arkadaşlar. Cevap kağıdınızdaki TC kimlik no, isim, soyisim size mi ait kontrol edin. Çünkü çok az da olsa böyle sıkıntılarla karşılaşılabiliyor. Görevli size hatırlatma yaptığı zaman kitapçığınızı açıp kontrol edin. Sınavda kitapçık türünü doğru kodlamayı unutmayın. Bu çok önemli. Yoksa bütün emekleriniz boşa gider. 3 yanlışın bir doğruyu götürdüğünü bu sınavda sakın ama sakın unutmayın. Bundan dolayı sallama yapmayınız. Cevaplarınızı cevap kağıdınıza kodlamayı unutmayınız. Bazen oluyor ki sınav görevlileri de sizlere sınavın bitmesine ne kadar kaldığını hatırlatacaktır. Cevap kağıdınızdaki imza bölümünü kurşun kalemle imzalayınız. Kesinlikle ama kesinlikle kopya çekmeye kalkışmayınız. Bu sınavınızın iptal olmasına sebep olabilirdir, kesin olur. Sınav bitiminde sınav evraklarını görevliye teslim etmeyi ve yoklama listesini imzalamayı unutmayınız. Burası önemli. Sınav evrakına zarar vermeyin. Cevap kağıdını yırtmak gibi veya ne bileyim içinden birkaç sayfayı, soru kitapçığından sayfayı yırtmak gibi sınavınız iptal olur. İki sınav arasında sorular hakkında arkadaşlarınızla konuşmayın. Çünkü bu sizin moralinizin bozulmasına sebebiyet verecektir. Böyle bir şeyi sakın yapmayın. Havadan sudan konuşun. Sınavlar 30 Haziran 2021 tarihinde Milli Eğitim'in internet sitesinde açıklanacak. Ekstra bir sınav sonuç belgesi gönderilmeyecektir. LGS'de hepinize başarılar diliyoruz. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayınız.